Artvin seninle gurur duyuyor. Artvin seninle gurur duyuyor.
Toplantımıza başlamadan önce başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Korkma sönmez bu şafaklarda güzel al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tükenmez sonuna kadar milletimin. Yıldızdır parlayan bir o benim milletimin ancak. Çatma kurban olayım, şehrenin en nazlı hilal. Kahraman ırkıma birine, bu bu celal sana olmaz dökülen. Kanlaymış sonra yalan ah katama milletimin isminden.
Bilindiği üzere bizler Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapabilmek içerisinde biliyor neler yaptı. Bunları yapmaya da devam edeceğiz. Ta ki bu ülkenin üzerine düşmüş bu karanlık bulutları dağıtana aydınlık bir geleceği kurana kadar. Aramıza katılan misafirlerimizi tek tek isimlerini söylemiyorum. Hepiniz hoş geldiniz deriden. İyi ki varsınız. Birleşe birleşe kazanacağız.
Hava sıcak, çok uzatmayalım. Öncelikle bir divanımızı oluşturalım ve ardından toplantımıza başlayalım. Öncelikle divana Halk List dönem sözcüsü Bertu Diler'i davet ediyorum arkadaşlar. Halk List bölge temsilcisi Neşet Bursalı. Divanı. Kılıçdaroğlu Gönüllüleri Rize İl Temsilcisi Hasan Uzun. Ve burada toplanmamızın asıl nedeni Kılıçdaroğlu'nun özel danışmanı Sayın Doktor Recep Cengiz'i sahneye davet ediyorum.
Evet, hiçbir kişisel çıkar beklemeden toplumsal kaygılarla bir araya gelmiş olan ve 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya Köşkü'nde görmek isteyen Kılıçdaroğlu Gönülleri Artvin ve Rize. Hoş geldiniz.
Halk seninle gurur duyuyor. Halk seninle gurur duyuyor.
Oğlum programı bitiremeyiz böyle sonra. Evet. Ayrıca Altılı Masa İttifak dostlarımız da burada herhalde.
Evet, buralarda.
Evet. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kısaca kendimden bahsedeyim. Ben emekli bir askerim, emekli yarbay. Anıtkabir'in eski komutanıyım. Aynı zamanda Cumhuriyet dönemi tarihçisiyim, yani akademisyenim. Atatürk'le ilgili 40 eserim var. 19 Mart'ta yola çıktık. Bu 30. ilimiz. 13 Mayıs'ta da Ankara'ya döneceğiz. Bütün Türkiye'yi gezmek istiyoruz. Niye geziyoruz? Birincisi hemen hemen her ilde farklı yapılarımız var. Bunlardan birisi de liseliler, tabii gönüllüler ayrıca. Birincisi bu yapılarımızla ilgili varsa sorunları ya da seçim sürecinde onlara sorulan sorular varsa onlara yanıt vermek. Onun dışında yine seçim sürecinde nasıl, ne yapacağız haberleri biliyorsunuz alanlarda size çok geliyor bu. Bununla ilgili sizlere daha açıklayıcı bilgiler vermek.
Tabii biz Sayın Genel Başkanımızın bu Halil İbrahim sofrası anlayışı yeni bir anlayış değil. Ta ki bu altılı masanın oluşturulması ve ondan önceki bizim kurduğumuz yapılardan bunu anlayabiliriz. İşte ilk kurduğumuz yapılardan biri bu çok konuşan gençler, altı liseliler. Bunlarla yaklaşık 12 yıldır çalışıyoruz. Onun dışında yine uzun dönem çalıştığımız, hiçbir partide olmayan ama bizde var olan Şehit Yakınları ve Gaziler Koordinasyon Merkezi'miz var. Onunla ilgili her mutlaka muharip gaziler ve malul gazilere, şehit yakınlarına gidiyoruz. Burada mı bizim Ümit Bey? Ümit Bey burada arkada, emekli astsubay ve Güneydoğu gazimiz, kendisini alkışlıyoruz. Evet. Askeri derneklere gidiyoruz, astsubaylar ve subay, emekli subay ve astsubaylara. Onun dışında bir yapımız var. Ülkücü ve Türkçü bir yapı içinden çıktı. Yeniden Kuvayi Milliye Grubu. Anladığım kadarıyla Rize ve Artvin'de bu yapı yok. Çünkü arkadaşlar Kars'a geçtiler. Kars'ta onlarla, Kars, Ardahan ve Iğdır'da toplantımız var. Yine sosyalist bir yapımız var. Onlarla birlikte toplantılar yapıyoruz. Onun dışında gayrimüslim vatandaşlarımızla ilgili bir yapı var. Onunla çalışıyoruz. Kafkasya masamız var. Sonuçta bu bölgede aslında Kafkasya kökenli vatandaşlarımız var ama daha çok bu Adige, Çerkes, Abaza topluluklarla çalışıyoruz. Türk Dünyası ve Akraba Topluluğu var. Onlarla çalışıyoruz. Unutmuş olduğum yapılar da olabilir. Aslında bunların hepsini bir araya getirdiğimizde bir Halil İbrahim sofrası ortaya çıkıyor. Amaç burada hiçbir etnik ve dinsel ayrım yapmadan birlik ve beraberlik içerisinde kardeşçe yaşayabilmek ve ülkemizde huzur ve refah içerisinde bir arada olmak ve hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesini sağlamak. Şimdi programı şu şekilde yapıyoruz. Sizler alanlarda size sorulan sorular varsa, özellikle benim açıklamamı istediğiniz, onları yanıtlıyorum. Beşerli gruplar içinde bu yanıtlamaları yapıyoruz. Bitince de gidiyoruz. Bundan sonra Kars'a gideceğiz. Bir gece burada kaldık. Öncelikle şunu söyleyeyim ki cennet gibi bir yerde yaşıyorsunuz. Keşke bizim de burada bir yerimiz olsa. Belki de olur inşallah. Bir yer gördük bakalım. Tamam. <laughs> Evet. Bunun yanı sıra Genel Başkan'la ilgili her şeyi sorabilirsiniz. Çünkü ben 14 yıldır kendisiyle beraber çalışıyorum. Herhangi bir ya bunu sorsam olur mu olmaz mı? Öyle bir kaygı içerisinde olmayın. Yeter ki örgütle ilgili, partiyle ilgili, adaylarla ilgili bir şey söylemeyin benim için yeterli. Evet, buyurun.
O zaman başlayalım. Mikrofonu dolaştıralım arkadaşlar.